Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt İshak Paşa yolu ve belediye arka tarafındadır. Şöyle gördüğünüz gibi e, Ferhat Bey kendisi burayı işletiyor. Ferhat Demir, e, Tostçu Ferhat isim olarak yazıyoruz.
Tostçu Ferhat. Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkürler efendim.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olasın. Ne yapıyorsun burada?
Valla e, kokoreç yapıyoruz. Daha önce e, yine görüşmüştük. E, gelip burada videomuzu çekmiştiniz.
Evet evet doğrudur.
Allah razı olsun. E, tekrar buraya geldiniz. Şimdi e, kuzu kokoreç yapıyoruz ilavemizde. Daha önce tost yapıyorduk.
Bir yakından göster.
İşte danayla kıyaslanmasın.
Ha evet.
E, daha önce yine yapıyordum. Tekrar e, başlattık.
Tamam.
E, şu anda kuzu kokoreç var. E, tavuk pilavımız var. E, bütün sevenleri bekliyoruz. E, memleketimize e, yani e, güzel bir şey getirmeye çalışıyoruz. Daha iyi bir şey getirmeye çalışıyoruz. E, herkesi bekleriz. Bütün kuzu kokoreç sevenleri bekleriz. Yerimiz e, belli. Daha önce yine çekmiştik zaten. E, herkesi bekliyoruz.
Öyleyse ben bir adresi göstereyim, tekrardan gelirim.
Tabii ki buyurun.
Bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, biraz gel sana zahmet. E, şurası e, belediye parkı, şu gördüğünüz yer çarşıdır. Çarşı merkez belediye parkı. Şu tarafta İshak Paşa Saray'a giden yoldur. Şöyle görüyorsunuz, yani adres net olarak belli olsun. Şurası İshak Paşa servisi tam karşısı oluyor. Ee, şurası da Ferhat Tostçu yazıyor. Şöyle görüyorsunuz. Burası bahçesi. Yani burada hem çay hem yemek her şey verebiliyorsunuz.
Evet.
Evet buyurun.
Evet Bey. E, içeri de çekelim istiyorsanız. Tavuk pilavımız da e, ilave çünkü.
Ha, evet.
Onu çekmemiştik. E, bahçe alanımız burası.
Evet tamam. Bir o da. Evet.
E, isteyen herkes gelip oturabilir.
O da olur.
E,
Dışarı içeri geçelim. Evet buyurun.
e, burası da e, bizim e, mekan içi. Burada tost yapıyoruz, kumru yapıyoruz. Daha önce paylaşmıştık.
Ha, evet.
İlavemiz e, nohutlu tavuklu pilav var. İstanbul usulü lezzetlidir. E, şu anda mevcut yiyeceğimiz bunlardır. E, herkesi bekleriz.
Evet arkadaşlar, bir iletişim numarasını söyle sana zahmet.
Tabii ki beş yüz elli iki altı yüz yetmiş dokuz sıfır dört yirmi bir.
Sipariş götürebiliyor musunuz binalara veya başka yerlerde?
Tabii tabii. Evet, gönderiyoruz. Ee, yani yakın yerlere siparişleri gönderiyoruz.
Nerede yapıyorsun?
Ee, tost yapıyoruz. Ee, kumru yapıyoruz. İzmir kumrusu. Tavuk pilav yapıyoruz. Bir de şu anda kuzu kokoreç ilave.
Ha evet.
Onu yapıyoruz. Ee, ilavemiz bunlar.
Bir de bahçem var. Burada herkes kendine çay içebilir.
Evet, çayımız da var. Ee, insanlar ailelere getirip e, gelip oturabilirler. Çayımız, kahvaltımız var. Yani diledikleri saate gelebilirler. Sabah sekiz ile akşam on on bir arası açığız.
Öyle bir dışarıda gösterelim.
Evet. Tabii ki.
Ondan sonra oradan kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, burası buraya geldiği zaman çayınızı, yemeğinizi buradan içebilirsiniz. Yani hiçbir sorun, sıkıntı yok. Şöyle görüyorsunuz. E, başka diyeceğim bir şey var mı?
Bu Allah razı olsun yerimizi tanıttığın için sana teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek?
Ee, şu anlık bu, ilerleyen zamanlarda ilavelerimiz olursa Allah izin verirse yine de bir paylaşım yapacağız.
Hayırlısı olsun. Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a selamlar.